İtikaf, e, hala yapan var mı hocam falan diye içinizden soruyorsunuzdur. Aslında pandemi bizi bir şekilde tamamıyla neredeyse tüm sene itikafa soktu. Ama demek ki burada da bir anlayış farkı, bir uygulama farkımız var. İtikaf kendi evine bir köşeye çekilmek mi? Bundan ibaret mi? Hayır. Esas meşguliyetim kendimi bulmak. Ben şu anda hangi seviyedeyim? Ramazan, İd-i Fıtır, Fıtır Bayramı, iftar. Ben bunları nasıl bulacağım? Yani bunları nasıl yapacağım? İtikaf insanların hizmetinden uzaklaşmak değil. Ya bir müddet insanlar beni hep Allah'tan alıkoyuyor, Allah cezalarını versin deyip de kenara çekilmenin adı değil itikaf. İtikaf, Allah senin cezanı versin gibi insanların yaka silktiği, kendimizde de beğenmediğimiz huyları terk edip, dikkat buyurun, daha fazla hizmet, daha fazla muhabbet etmek için kendimize çeki düzen verdiğimiz o zaman dilimi. Eskiden camilerin, büyük salatin yani sultan camilerinin kapısında çocukluğumda görürdüm. Böyle kapının üzerine yazarlardı. Yazılmış olarak dururdu. Neveytu lil itikaf. İtikafa niyet ettim. Yani namaza girdiğin, işte o cemaatle namaz için camiye dahil olduğun o anda, o on beş dakika, yirmi dakikada şöyle bir kendinle baş başa kal ve ben neyim, ne yapıyorum diye düşün. Artık lüzumsuz kelam etme. İçeriği dışarıya benzetme. İçini dış hale sokma. Tam tersine içindeki güzelliği dışına da hakim kıl. İçinde o güzellik yoksa itikaf haline bürün, kendini keşfet. Hocam çok felsefi konuşuyorsunuz. İtikafta okunacak duaları söyleseniz ya, kusura bakmayın. Bunlar kitapta da yazıyor. Her yerde yazıyor, sevil. Ama itikafa girip duaları okuyup, satırları okuyup sonra ay çok büyük sevap kazandım, ne güzel de ihya ettim Ramazan'ın şuuruyla. O saatlerde, belli günlerde kendinizi mahrum kılmak itikaf olmasa gerek. Mesele bu kadar basit değil. Kendimizi bulmak için itikaf, itikafla Ramazan'ı keşfetmek, Kur'an'la insanın beraberliğini görmek için itikaf.